Şimdi bugün e, C E E norm trifaze e, uzatma fişleri bağlıyoruz. Bu fiş tarafı görüyorsunuz. Bu üç parçadan oluşuyor. Şu cıvatası var. Orta sıkmak için cıvatası var. Bir de fiş tarafı var. Bu elektrik panosuna gelen tarafı. Bu da karşı tarafı. E, priz tarafı. Bu da odaların üstüne işte bu e, prefabrik bir yer burası. Şimdi geçici olarak yapacağız bunları. Bu odanın üstüne gelecek. Oradaki e, elektrik fer-, e, panosuna ceyran götürecek. Oradan da odalara dağılacak. Şimdi biz bunun bir tanesini bağlayalım. İkisinin bağlantısı da aynı. E, priz tarafı da aynı. Fiş tarafı da aynı. Bağlantıların ikisi de birbirine benziyor. Şimdi kablo burada. Bu kablo dört çarpı beş çarpı dört kuadrat milimetrelik bir kablo. Flexible, oynayabilen, yaklaşık <clears throat> on metre uzunluğunda olacak. Buradan ceyranı dediğim gibi prefabrik evin e, elektrik panosuna götürecek. Şimdi bunu dikkatli bir şekilde soyduk. İçindeki kablolara zarar vermedik. Bu çok önemli. Bu tarz işleri yaparken e, cihazın içinden çıkan kullanma kılavuzuna mutlaka göz atmanızı öneririm. Çünkü siz belki bu işi biliyorsunuzdur ama işinizi kolaylaştıracak bir takım değişiklikler olabilir. Onun için de e, buraya bakmanıza özellikle önem verin. Mesela burada otuz üç buçuk santim soy diyor. Bu kabloları kesmeden takabilirsin falan diyor. Hani biraz daha kolaylık sağlıyor. Bakmanızı öneriyorum. Şimdi bu üç parçadan oluşan e, fişi üst e, cıvatasını söküyoruz. Bu cıvatayı söktük mü? Söktükten sonra bu somun gibi bir şey, plastik somunu hiç bırakmadan kablonun içine sokuyoruz. Bunu unutmuyoruz çünkü unuttuk mu gerçekten moral bozucu oluyor. Sonra diğer kontak sağlayan diğer parçayı, onu da söküyoruz. Onu da hiç bırakmadan tekrardan kabloya doğru gönderiyoruz. Bu ikisini ilk olarak yapıyoruz. Üçüncü olarak içinden bir tane böyle plastik bir e, alet çıkıyor. Bu buradan içeri girecek. Bunun üstünde renk kodları var, görüyorsunuz. L bir, L iki, L üç diye gösteriyor. Üstünde de yazıyor aynı rakamlar. Belki siz göremiyorsunuz ama şöyle göstereyim. Bunlara göre zaten bağlıyorsun. Çok basit, basit bir işlem. Ama bilmeyen arkadaşlar vardır diye bu işi yapmak istedim. Evet, bunu bu şekilde yerleştirdikten sonra birazcık içeriye doğru girmesini sağlıyoruz. Çok fazla girmeyecek. Yarım santim kadar girdi mi burada renk yerlerini ayarlayacaksınız. Mesela kahverengi kahverengiye gelecek, siyah siyaha gelecek, gri griye gelecek. Onları ayarladıktan sonra döndürme işlemini bitiriyoruz. Sonra L bir olan kahverengi kablo L biri yerine şu şekilde oturtturuyoruz. Daha sonra L iki siyah Daha sonra L üç gri, daha sonra e, nötr mavi, daha sonra da toprak hattı yeşil sarı olduktan sonra şöyle görünüyor. Ondan sonra bu kabloları uçlarından kesiyoruz. Çok uzun olmayacak. Şuralardan şöyle kestikten sonra bakıyorum. Bunların hepsini böyle dipten kesiyoruz. Daha sonra böyle görünüyor. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra e, fişin şöyle görüyorsunuz iç tarafında metaller var. Buralara geliyor. Onların içinde de L bir, L iki, L üç diye yazıyor. Bunu alıyorsunuz. Şurada iki tane çıkıntı var gördüğünüz gibi. Bunları birbirine getiriyorsunuz. Biraz baskı uyguluyorsunuz. Ondan sonra şu ortadaki e, cıvata gibi şeyi alıyoruz. Bunu sonra böyle çeviriyoruz. Çevirdikten sonra iyice sıkıyoruz. Bunun bir ayarı var. Tık yapacak bir şey var. Oturacak oraya, göstereceğim. Bakın burada bir oturduğu bir yer var. Buraya geldi mi bitti oluyor. Bunu sökmek için de tornavidayı buraya takıyorsunuz. Geri çeviriyorsunuz. Çok basit. Ondan sonra kabloyla bu aleti birbirine sıkacak. Dışarıdan su vesaire çamur gelmesin diye, buradan içeriye girmesin diye e, bu cıvatayı sıkıyoruz. Bu işe yarıyor. Kablo ileri geri oynamıyor bunu sıktık mı. Bunu da böyle sıktıktan sonra iyi bir şekilde görüyorsun. Hiçbir şekilde oynamıyor. Evet, burası fiş tarafıydı. Fiş tarafı bu yaptığım e, elektrik panosunun, seyyar elektrik panosuna girecek. Yani şöyle göstereyim. Bunlara gelecek. Bu fiş buraya gelecek. Diğer e, priz de öbür tarafa e, gelecek. Daha sonra bunları bağlayacağız. Bakın arkadaşlar. Dışarıdan gelen kablo dört çarpı yetmiş milimetre kare L bir, L iki, L üç, üç fazlı buraya bağlanıyor. Maksimum yüz amper olacak bu. Buradan yukarı çıkıyor kablolarla, görüyorsunuz buraya bağlanıyor. L bir, L iki, L üç barayla bütün kaçak akım rölelerine dağılıyor. Bu iki kaçak akım rölesi en baştaki altmış üç amper, altmış üç amper, otuz miliamper dağıtma yapıyor. Birisi bunu, bunları, diğeri bunları kontrol edecek. Diğeri de kırk miliamper. O da şu gördüğünüz yukarıdaki e, sigortaları ve bu prizleri kontrol edecek. Buradan nereye gidiyor? Kaçak akım rölesinden yukarıdaki sigortaya, ondan onun yanındaki sigortaya, her biri birine dağılıyor. Bu şekilde dağılım oluyor. Daha sonra bu büyük kabloyu da bağlayacağız. L bir, L iki, L üç nötr ve toprak altı olarak bağlanacak. Ondan sonra da bitmiş olacak. Mesela bu şekilde oluyor. Yukarıda da şöyle bağlanacak. Görüyorsun.
Bunu bu şekilde böyle bağlıyorsun. Ceyranı karşı tarafa gönderiyorsun. Tabii bu işlemlerin hepsi geçici olarak yapılıyor. Yaklaşık üç beş ay kullanacaklar. Ondan sonra bunların hepsini sökecekler, atacaklar. Ee, bu tarz çalışmalar çok fazla piyasada yok ama gerçekten çok fazla önümüze çıkıyor. Onun için böyle güzel bir video yapıp e, değerli genç kardeşlerimle, meslektaşlarımla paylaşmak istedim. İşte bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.